Cennet sessizlikte fısıldadığında, bazen dünyanın bize sağır kaldığı hissine kapılırız. Hiç böyle hissettiniz mi? Sanki içten içe çığlık atıyordunuz da kimse duymuyordu. Tanrı bile. Gerçek şu ki devam etmeyi öğreniyoruz. İçten içe kanarken gülümsemeyi öğreniyoruz. Ama çok az insanın size söylediği bir şey var. Cennet, kimsenin duymadığını duyar. Ve bugün eğer bu söz size ulaştıysa, bunun nedeni ruhunuzun sessizliğine karşılık vermesidir. Tanrı sadece gök gürültüsüyle konuşmaz. Bazen boşluğa fısıldar. Ve işte bu sessizlikte yalnız olduğunuzu düşündünüz. Onun her zamankinden daha yakın olduğunu unutulmadınız. Aslında görünmez çöllerde yürürken Tanrı sizi bir babanın yürümeyi öğrenen bir çocuğu izlemesi gibi izliyordu. Attığınız her titrek adımda, neredeyse düştüğünüz her anda o gördü. Ve sadece görmekle kalmadı. Gurur duydu. Bunu düşünmek garip, değil mi? Fark edilmek için gürültü yapmamız gerektiğini düşünerek büyüdük. Ama cennet farklı. Gizlice hareket eder. Perde arkasında hareket eder. Belki de açıklayamayacağın şeyler yaşadın. Görüntünden daha fazla acı veren kayıplar. İçini boşaltan sessizlikler. Ama yine de kaldın. Ve şimdi bunu dinlemenin sebebi bu. Çünkü karanlığa ekilenin ışıkta yeşereceği zaman geldi. Bu video kelimelerden daha fazlası. Bir çağrı. Cennetin seni unutmadığını hatırlatmak için. Görüldün, duyuldun ve her şeyden önemlisi seçildin. Görünmeyeni harekete geçiren görünmez sadakat. Sahneyi arayan insanlar var. Ama sessizce hizmet etmeyi tercih edenler de var. Ve gerçek güç orada yatıyor. Kimsenin görmediği sadakat. Tanrı'nın yüreğine en çok dokunan şeydir. Büyük beyanlar veya gösterişli hareketler değil. Karmaşanın ortasında Tanrı'ya evet dediğiniz zamandır. Her şey sizi yanlış yöne iterken, yine de itaat etmeyi seçtiğinizde, özür dilemeden affettiğiniz zamanları bilir misiniz? Sizi inciten birini kutsadığınız zamanları, hiçbir şey hissetmeden dua ettiğiniz ama yine de dua ettiğiniz zamanları. İşte sadakat budur. Ve bu, görünmezi harekete geçirir. Dünya sonuçları alkışlar. Ama Tanrı niyetlerle hareket eder. Ve niyetleriniz, şimdiye kadar hiç anlamadığınız manevi bir ağırlık taşır. Ta ki şimdiye kadar. Gücünüzü boşa harcadığınızı düşünürken, Tanrı her adımınızı sayıyordu. Karşılıksız iyilik yaparken, o sizi yalnızca seçilmiş olanların taşıyabileceği bir şeye hazırlıyordu. Sessiz sadakat, cennetin en iyi anladığı dildir. İşte bu yüzden birdenbire gibi görünen değişimleri fark etmeye başlayacaksın. Ama bunlar birdenbire değil. Birikmiş tepkiler. Gizlice söylediğin her evet.
Kimsenin görmediği her feragat, acıyla boğulmuş bir sesle ettiğin her dua. Bütün bu tohumlar yaşıyor ve hasat gelecek. Sadece maddi bereketlerde değil, huzurda, berraklıkta, istikamette. Hiçbir paranın satın alamayacağı şeyler. Bu yüzden sadık olmaya devam et. Görünmez olduğunda bile. Özellikle de görünmez olduğunda. Çünkü manevi devler orada doğar. Sadık acıdan doğan hasat. Her acı boşa gitmez. Bazen bir tohumdur. Ve sen onu gözyaşların arasında ektin. İçindeki her şeyin vazgeç diye haykırdığı o günü biliyor musun? Ama devam etmeye karar verdin. İşte orada görünmez bir çiçek doğdu. Tanrı, inanmaya devam edenlerin acısını görmezden gelmez. Onu kaydeder. Ve gizem burada yatar. İnançla yaşanan acı güce dönüşür. Acı çektiğin için ödüllendirileceksin diye değil. Acı çekerken bile sevmeyi seçtiğin için, inanmayı seçtiğin için, itaat etmeyi seçtiğin için. Bu nadirdir. Ve cennet nadir olanın önünde hareket eder. O zor dönemin seni kıracağını sandın. Ama seni şekillendirdi. Seni olgunlaştırdı. Seni Tanrı'ya hiçbir zaferin sağlayamayacağı kadar yakınlaştırdı. Ve şimdi hasat zamanı geldi. Ama dikkat edin, Tanrı'nın hasadı dışarıda başlamaz. İçinizde başlar. Sizi uyarı vermeden istila eden o huzurdur. Sizi yanlış seçimlerden kurtaran o ayırt etme gücüdür. Hala zor olsa bile içeride üstesinden geldiğinize dair inançtır. Ve sonra dışarısı karşılık vermeye başlar. Kapalı kapılar açılır. Doğru bağlantılar ortaya çıkar. Kaybolmuş gibi görünen şey çiçek açar. Ama her şeyi ağladığınızda ve yine de dua ettiğinizde başladı. Kanadığınızda ve yine de dayandığınızda. Bu hasat, sadık acınızın meyvesidir. Ve Tanrı acıyı boşa harcamaz. Dönüştürür ve çoğaltır. Tanrı onayladığından daha fazla hayranlık duyduğunda, Tanrı'nın onayından daha güçlü bir şey vardır. Bu, size hayranlık duyduğundadır. Benimle düşünün, Tanrı'nın itaat edenlerden hoşnut olduğunu kaç kez duydunuz? Ama başka bir seviye daha var. Sadece aferin, iyi ve sadık hizmetkar demediği bir yer. Bu, beni temsil ediyor diyor. Kimse doğruyu seçtiğini görmediğinde Tanrı gördü. Acıtmamak için sessiz kaldığında Tanrı fark etti. İntikam yerine sevgiyi seçtiğinde o etkilendi. Bu romantikleştirmek değil. Bu manevi gerçeklik. Evet, Tanrı etkilenir. Toplum içinde yaptıklarımızdan değil, gizlice sunduklarımızdan. Ve senin hikayende onu tahtından indiren bir şey var. Mükemmel değildin ama samimiydin. Tüm cevapları bilmiyordun.
Ama sorularla karşılaştığında bile sadık kaldın. Ve işte Tanrı buna hayranlık duyuyor. Bu, performansa dayalı bir hayranlık değil, yakınlığa dayalı bir hayranlık. Çünkü Tanrı, tek başına nelerle yüzleşmek zorunda kaldığını biliyor. Ve yine de onunla yürümeye devam etmeyi seçtin. Sessiz günlerde kurulan bu güven ilişkisi, herhangi bir unvandan, mevkiden veya platformdan daha değerlidir. Kendini değerli hissetmeyebilirsin. Ama Tanrı sana onurla bakıyor. Gururla ve dünyaya sana güvendiğini göstermek üzere. Toplum içinde yaptıkların yüzünden değil, ama onunla karanlıkta yaşadıkların yüzünden. Yakınlık, gerçek mucizelerin doğduğu yer. Gerçek mucizeler sahnede gerçekleşmez. Mucizeler gizlice gerçekleşir. Gecenin bir yarısı fısıldanan o duada, acıdan oluşan o övgüde, kimsenin duymadığı ama cennetin duyduğu o iç çekişte. Tanrı'nın gücünü görmek ister misin? Öyleyse dışarıda olağanüstü olanı aramayı bırak ve içerideki yakın olanı aramaya başla. Tanrı, kendisini arayanlara zorunluluktan değil, sevgiden dolayı kendini gösterir. Gerçek bir ilişki gibidir. Pahalı hediyeler veya güzel sözler değil. Sadakat, teslimiyet ve birlikte olmak için gerçek bir arzu. Ve onun senden beklediği de budur. Her şeyi bilmen değil ama müsait olman. Tanrı ile yakınlık, gerçek mucizelerin doğduğu yerdir. Sadece etrafınızdakileri değiştirenler değil, aynı zamanda sizi dönüştürenler. Farklı gözlerle görmeye başlarsınız. Farklı tepki vermeye başlarsınız. Yeni bir hafiflikle yaşamaya başlarsınız. Çünkü ona yakın olmak, nefes alma şeklinizi bile değiştirir. Ve sonra etrafınızdaki her şey uyum sağlamaya başlar. Dünya değiştiği için değil, ama içinizde değiştiğiniz için. Yakınlık iyi günlere dayanmaz. Mücadeleden doğar. İçinizdeki her şey artık buna değmediğini söylese bile Tanrı'yı arama kararından ve ısrar ettiğinizde cennet karşılık verir. Mucize orada başlar. Babaya olan sevgi, acı korkusundan daha büyük olduğunda. Baskı, reddedilme değil, bir hazırlık işaretidir. Hiç düşündünüz mü? Belki de hissettiğiniz baskı bir onay işaretidir. Genellikle işler zorlaşıyorsa, bunun Tanrı'nın bizden uzaklaşmasından kaynaklandığını düşünürüz. Ama bazen tam tersi olur. Tanrı askerleri bahçelerde eğitmez. Savaş meydanında eğitir. Yaşadıklarınız size haksız, ağır, hatta acımasız gelebilir. Ama bu sadece bir güçlenme aşamasıdır. Nedenini biliyor musunuz? Çünkü değerli bir şey taşıyorsunuz. Cehennemin çiçek açmasını engellemeye çalıştığı bir şey. En büyük saldırıların önemli bir adım atacağınız anda geldiğini hiç fark ettiniz mi? Bu bir tesadüf değil. Bu bir işaret. Cennet sizi büyük bir şeye hazırlıyor. Ve düşman bunu biliyor. Tıpkı Eyüp gibi. Zayıf olduğu için değil, Tanrı ona güvendiği için sınandı.
Belki de Tanrı bugün senin için de aynı şeyi söylüyordur. Oğlumu gördün mü? Hala inanıyor. Kanasa bile, cevaplar olmasa bile. Hissettiğin bu direnç ceza değil. Bu bir onay. Her zamankinden daha yakınsın. Ve Tanrı ebedi bir şey hazırladığında, vaadi yerine getirmeden önce karakterini şekillendirir. Bu yüzden neden ben diye sormak yerine, Rab bunun aracılığıyla bende ne yaratıyor diye sor. Bugün seni sıkıştıran baskı, yarın kalabalıklara ilham verecek tanıklık olacak. Cennet, gizlice inşa ettiğini herkese açıklayacak. Kimsenin görmediği bir hikaye inşa ettin. Ama cennet gördü ve onu ifşa etmek üzere. Bitmeden ekmenin o hissini bilir misin? Tanınmadan hizmet etmenin, dua edip hiçbir şey olmuyormuş gibi görünmenin boşuna değildi. Sessizce inşa ettiğin her şey onurla ifşa edilmeye hazırlanıyor. Tanrı vakti gelmeden reklam yapmaz. Doğru zamanı bekler. Ve o zaman geliyor. İsa çölü güçle terk ettiği gibi siz de otoriteyle ayrılacaksınız. Mükemmelliğiniz yüzünden değil ama karanlıktaki sadakatiniz yüzünden. Şimdi açılacak kapılar manipülasyon veya bağlantıların sonucu değil. Onlar cevaplardır. Tanrı perde arkasında inşa ettiklerinizi gördü ve şimdi bunu herkesin önünde onurlandıracak. Ama şunu anlayın, bu yüceltme egoyla ilgili değil, amaçla ilgili. Tanrı şöyle diyor: daha fazla güvenebilirim, daha fazlasını verebilirim. Bu sadık bir kalp. Unutulmadınız, seçildiniz. Ve şimdi buraya kadar geldiyseniz derin bir nefes alın. Çünkü bu son söz mührüdür. Bulunduğunuz yerde tesadüfen bulunmuyorsunuz. Bu mesaj size tesadüfen gelmedi. Bu ilahi uyumdur. Unutulmadın, seçildin. Gizli yaşamının zamanı, spot ışığında yaşamanın zamanına dönüşüyor. Bir sahne aradığın için değil ama Tanrı'nın yüreğini aradığın için. Ve bu, o asla cevapsız bırakmaz. Kimse bakmıyorken gösterdiğin sadakat. Her şey kaybolmuş gibi göründüğünde ektiğin tohum. Yorgunken bile yaptığın teslimiyet. Bütün bunlar şimdi cennete haykırıyor. Ve cennet senin lehine hareket ediyor. Bu senin zamanın. Gösteri yapmak için değil ama yaşamak için. Tanrı'nın senin için hazırladığı şey ne küçük ne de sığdır. Derindir, kutsaldır, ebedidir. Öyleyse güvenle yürü. Her şey çözüldüğü için değil ama cennet seninle olduğu için. Ve cennet biriyle yürüdüğünde hiçbir çöl sonsuza dek sürmez. Seçildin ve seçilen kişi hiçbir şeyin silemeyeceği bir kaderi taşır.